Hepinize merhabalar. Şu anda etsuyu yapıyorum. Süt danası kullanıyoruz, bol kemikli ve içine biraz havuç ilave ettim. Blogumda da et suyunu nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Yani tariflerini de veriyorum. Bu arada buhardan dolayı kamerayı temizledim. Öncelikle zeytinyağı koydum ve etleri bir iki kere, üç kere şöyle bir et, e, yağıyla kavurdum. İyice bir dönderdim. Yani dışını mühürlemek gibi de denilebilir ama bu etsuyu olacak. Bununla pek alakası yok aslında. İçinde havuç var. Siz kereviz falan da koyabilirsiniz ama ben bu sefer sadece havuçla yapıyorum. Ve bunun ardından da nefis bir çorba tarifi gelecek. Şimdi bunu yaklaşık yarım saat ya da yirmi dakika düdüklü tencerede iyice bir pişiriyorum.
Biraz önce kemik suyu yaptım. Ee, süt danasından şöyle ufak bir hemen göstereyim. Şöyle sadece havuçla yaptım ki önceden kemik sularını, yani ne malzemesi varsa, kereviz çok güzel oluyor, ee, soğan falan.
Bir şey soracaktım.
Ben Betül'e dönem dönem böyle kemik suları yapıyorum. Hatta iki bin sekiz iki bin dokuz yok pardon çok uçtum ya. iki bin onda doğdu Betül zaten. iki bin onda <laughs> iki bin on yılında yine Betül'e yaptığım kemik sularını blogumda görebilirsiniz. Kerevizli falan yapıyordum. Her neyse, şimdi çorba yapacağım o suyla. Bir de şunu da göstereyim. İçindeki havuçları çıkarttım ve bazı etleri de böyle çatallarla, e, ayırdım. Didikledim ya da dittim mi diyorlar, ne diyorlar vallahi bilmiyorum. Dittim ya da işte kopardım. Şimdi un koydum tencereye ve bu te- öncelikle unu biraz kavuruyorum. Şimdi kavurmuş olduğum, kavurmuş olduğum una et suyundan ekliyorum içine. Şimdi biraz salça ekliyorum. Rengini çünkü kırmızı istiyorum. Biber salçası tercih ediyorum ben. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi <laughs> rengi değişti biraz ve hemen ne ekliyorum? Ben tel şehriye koyacağım biraz daha. <laughs> Tamamdır. Ve bir diş sarımsak. Evet, şimdi sarımsakları ilave ediyorum içine.
Çorbam servise hazır. Lütfen küçük çocukları olanlar bunu yapın. Hatta içine bezelye katın, sebzelerle daha zenginleştirebilirsiniz. Ama böyle de çok sağlıklı bir çorba. Benim tercihim hazır et suları asla değil. Lütfen siz de çocuklarınıza en azından asla yedirmeyin. Çorba mis gibi kokuyor. Hepinize afiyetler olsun. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.